Evet arkadaşlar, bugün sizlerle, pardon yanlışlıkla girdim. Madeni şeyde yaptım. E, video dışında yaptım. Sıkılmayın canınız diye. Ben biliyorsunuz hep maden yapmak istemem. Yani bu sefer yanımda Ceyhun yok. Yani ayrıca böyle bayağı maden yaptım. on altın, dört elmas, bir de üstüne dört zümrüt bu falan buldum. Evet, gördüğünüz gibi. Şu, şu Nether Vector, Nether Wart, Nether Wart ne biliyorsunuz yazın. Sonra zombi şeyinin içinden böyle eğer vardı ya mağaralar çıkıyor. Zombi bir şey, zombi ini gibi bir yer işte. Onların sandıklarından Rabbit Villager falan çıktı böyle yumurta. Evet, ayrıca bayağı odun kazdım. Odun kazarken bayağı elma falan düştü. Şurada odunlar. İşte elmalar on tane. Bunlardan golden apple yapabiliriz. E, sandıkları biraz daha böyle ayırdım birbirinden falan. Şöyle bir şey oldu. Kılıçlar her yerinde böyle bir şey. Zırh şeyini tam tamamlayamamışım. Evet, onu da yapacağım. Köylü kardeşi buraya koyacağım. Benim arkadaşım oldu. Evet, hemen şuraya koyalım. Altınlarını. Yumurta buraya koyulsun. Diğerleri bende kalsın ya. Odunları da şu of, yanlış. Enchanted table yapacağım. Nasıl yapılıyor bilmiyorum. Kitap alsam bilirim. Bir dört kitap aldım. Enchanted table nasıl yapılıyor? Çok güzel bir soru. Kitaptan kitap yapılıyor. Aynen. Bende kağıt mı var? Ha, onda. Evet. Şimdiki bir kitap. Üç, dört. Of, dört obsidyen kötü olabilir. Bak, var mı bizde? Tamam, olsa şuraya koyarım ben. Bir obsidyenimiz var. Sonra elmas kolay. O zaman obsidyen avlayacağız. Dur. Ya obsidyen avlamayacağım. Dur, dur. Yok ya, onu zaten öyle yapmışım. Evet. Obsidyen arayacağız.
Nasıl olacağız lan? Ya sonra girerim o. Ya şimdi madende iki saat aramak istemiyorum. <coughs> Hmm. Orada hasta olabilirim. Veya video falan geç gelmiş olabilir. Yani onun için üzgünüm. Ya şimdi hiç uğraşamayacağım onunla. Sonra ben başka ne yapacaktım? Ha, iksir şeyi yapacaktım. Ya, iksir yarat diye bir şey. O nasıl yapılıyor abisi? Blaze, Blaze şeyi falan gerekiyorsa ben şurada. Ya ice cream, ice cream gereksin. Gerekmiyor, gerekmiyor. Benim için onlar önemli değil, hadi. Evet. Şimdi şunu koyalım. Ben o zaman şey olsun. Um, yapamıyoruz tamam. Ve ayrıca şurada gördüğünüz büyülü şey yaptım. Büyü bastım. Büyü bastım. Aslında tam büyü bastım sayılmaz. Şeyden buldum. O zombi ininden. Çok akıllıyım ben ya. Coşkun ertede kendini çok. Şimdi ne yapacağım? Hiç obsidyen alamayacağım. Maden yapmayacağım. Sulumun yani. Dur dur. Benim iki elmasım var onlar. Abi dur. Ya yanlış yere bir şeye bakacak. Oyun ayarı. Abi oyun ayarına girsene ha. İki saattir buna gir diyorum. Tamamdır. Evet. Nedir burada? Şu an sana girmeyeceğim. Hmm, sonra, sonra, sonra. Benim evimde köylü mü var? Zekari çıkmış bile. Nereye çıktın lan? Abi köylüyü daha yeni koydum çıkmış. Çok büyüyorlar yani, ne diyebilirim başka. <coughs> Sesim kötü geliyorsa arkadaşlar üzgünüm. Hastayım. Böyle <coughs> diye geliyorsa. Of, ağzına sıçtı.
Ben niye böyle saf saf dolaşıyorum aga? Benim içime çekecek. Bana geleceksin diyor. Neyse. Abi bismillahirrahmanirrahim ya. Ana. Ne geldi lan? Ne geldi oradan? Nedir? Büyülü. Büyülü bir yer ya. Abi görüm. Aa, koyuncuk da bende. Ana demir golem. Demir golemi. Ana. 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 Siktim belan. Abi. Iron. Abi yanıyor valla. Ironları bana geliyor. Oh. Abi oha. Yok artık dur. Iron kaynıyor burası. Çık. Çık arkadaş. Abi ah. Çok kasıyor. Videoyu durdurup bu işe halledip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi yerde zırh buldum deriden. Ya göğüslüğü şeylik. Sonra elli iki tane demirim oldu. <laughs> Yani zengin oldum kısacası. O demir golemler. Aa, evine gelip gidiyor bu. Doğduğu yerden ayrılmıyor demek ki. He, ben de doğurdum ben onu. Abi ödümü patlattın, dikkatli ol. Şimdi yapabiliyoruz galiba. Obsidian'ın kenarlarından kırdım içinde. Hoppa. Bir tane. Of be abi, yaptım yaptım koçum da yaptım. Çık abi, buraya yine bir şey koy. Üstünde geziyorsun anam kitabın sen. Abi oğlum olur mu hiç öyle şey? Gerizekalı bu adam. Ben yemin ediyorum gerizekalı. Şunları şuraya koyayım. elli iki demir de demir golemlerden çıktı bu. Çatıştım, bazıları lavda yanmış aldım. Şunu şuraya. Of, of, bir tane. Oy, dur. Dur dur. Coşkun bir şekilde gideceğim.
Ya bak koydum. Aslında şuraya şunu. Şuraya da koyabilirim. O zaman Blaze Ice Cream'i de buraya koymak kalıyor. Bunları da şunlar gibi şöyle dizmek kalıyor. Neyse arkadaşlar, videoyu da burada bitirelim bence. Yani like atmayı, like atmayı, abone olmayı ve işte like atmayı, abone olmadıysanız abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın, hoşça kalın, bay bay. İyi oyunlar, iyi seyirler.